Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Hemen şimdi şu anda Zalim ile Lady'ye yemeklerini hazırlıyoruz. Fazla malzememiz olmadığı için aslında istesek yapardık ama işte yetersiz olduğu için bizim arpalar koyunlara gidecekti. Yoksa ben bunlara yal yapacaktım. Yal da biliyorsunuz arpa unundan oluyor. Onu üretemedim. Arpa unu. Daha doğrusu arpamız az olduğu için, bu senede ilk senemiz olduğu için koyunlara yeter yetmez. Onun için tam bilgimiz olmadığı için yapmadık. Ama bu sefer ne yapıyoruz? Ekmek ıslıyoruz. Ilık sula geceli gündüzlü, hem akşam hem gündüz sıcak suyla karıştırıyoruz böyle iyice. Aynı yal gibi oluyor. Biraz da sıcaklığını da kontrol ediyoruz. Ondan sonra veriyoruz hayvanlarımıza. Böyle daha iyi. İçine yumurta da katıyoruz. Yumurta da enerji verici. Onun için bunlar fazla beklemesin. Bunlara verelim bir. Gel. Lady. Lady. Şunları da getirmesen olmaz mı acaba? Lady. He? Şuna bak. Benim koyduğum tahtaları sen halletmişsin. Başına çöker. Vura vura. Anladın mı? Evet. Yerlerde buzlar çözüldü. Kaygan oldu vallahi. Bakalım. Oğlum. Oğlum. Al bakayım abi. Dur. Ben sana. Evet. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün içeride kuzularımız var. Şimdi kontrol edeceğiz kuzularımızda, koyunlarımızda bir problem var mı yok mu diye. Ondan sonra içeride erkek, 3 tane erkek kuzumuz var. Onların kulaklarını ineceğiz. Bir tane de dişi kuzumuz var. Onun da kulağını ineceğiz. Artı ona bir de kulağına kulak küpesi takacağız. Kulak küpesi neredeydi Ayşe? Orada mıydı? Yanında mıydı?
Ben de.
Cebinde mi? Evet arkadaşlar, o dişi kuzumuza da özel olarak Şey yaptırdık, küpe yaptırdık. Küpede onu da kulağına geçireceğiz. Kaybolmaması için. Bakın koyunumuz 33 numaraydı. 33 numaraydı. 33 numarayı basacağız kulağına. Burada da benim ismim, soy ismim yazıyor. Eğer kaybolursa buradan bileceğiz. Eğer bunlar da yoksa işte inemeyi o yüzden yapıyoruz. İnemeyi kulak küpesi normaldir. Plastik çünkü düşebilir. Düştükten sonra da kaybolup gider. Koyun kulağında bir şey olmadığı için bizim diye iddia edemeyiz. Onun için biz ta ebelerden, dedelerden, atalardan kalan şey var. Kulak ineme. Kulağı kendi inimiz var yaptık. Sağ olsun İhsan abim halletti. Ona göre biz de ona ineceğiz. Bu kulak küpesi düşse bile biz o ininden bileceğiz o koyunumuzun bizim olup olmadığını. Hadi şimdi gidelim. Bir de numara da basacağız. Numaralarını da basacağız. Yani boyama gibi düşünün. Onu da numarasını da basacağız. Birazdan içeride göreceğiz.
İşte.
Evet arkadaşlar. Bu beyefendi de anasının üstünde. Ah, vallahi iyi. Rahat yeri bulmuş. Hadi bakalım. Birazdan indir. Evet. Evet arkadaşlar. Kulağına inedik. Kulağına kendi küpemizi de taktık. Ondan sonra burada da numara da verdik. 33 numaramız. Onu anasını oraya sayalım. Anasına da bastık. 33'ü. Şu üçünü bir daha mı yapsak? Üçü bir daha yapalım. Anasına. Evet. Heh. Korkma kızım, korkma. Bir şey yapmıyor.
Çöpçü mü?
Evet. Evet. 33. Şimdi işi bitti. Evet. Evet. Neydi bunun adı?
40.
Bu kırklık arkadaşlar. Koyunları kırpmaya yarıyor.
Bu da kulak küpesini takmaya yarıyor. İşte bu aralara koyuyorsunuz. Bunu da buraya ondan sonra bastırıyorsunuz. Hadi çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar. Kuzularımıza numaralarını bastık, inedik. Erkek kuzularımızı sadece. Burada bir tane dişi kuzumuz vardı. Onu da kulaklarını inedik. Tekrar bizim kulak küpemiz vardı. Kulak küpemizi bastık. Numaralarımızı bastık. Analarına numaralarını bastık ki karıştırmayalım ileride büyüdüklerinde. Şimdi burada küçükken yapıyoruz. Niye yapıyoruz küçükken? Küçükken yakalamak daha kolay olduğu için yapıyoruz. Onun için <coughs> daha çabuk hem analarının alıp almadığını öğreniriz. Hem kuzuların hangi koyun olduğunu öğreneceğiz. Bunları tabii ki notta yazıyoruz. İnedik de kulaklarını. Videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı esirgemeyin. Arkadaşlarınıza tavsiye edin ki biraz daha çoğalalım. Bu videonun da burada sonuna gelmiş gene. Yeni yılınız kutlu olsun. Hayırlı yıllar, sağlıklı yıllar geçirmenizi temenni ediyorum. Sağlık ve afiyette kalın. Hoşça kalın.